Evet arkadaşlar, bugün sahil yolu ve rekreasyon projemizi yerinde inceliyoruz. Sahil yolu Van'ımız için çok kıymetli, değerli bir proje. Yanında da rekreasyon alanı. Şu anda yaklaşık 10 kilometrelik bir sahil yolu yapıyoruz. İnşallah onu 16 kilometreye çıkartacağız. 1100 dönümlük alanda da büyük bir rekreasyon alanı gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda da Van Gölü'nde dip çamur temizliği yapıyoruz. Van Gölü sadece Van'a ait bir değer değil, Türkiye'ye, hatta bütün insanlığa ait bir değer. Sadece ekonomik bir değer, sadece bir doğal güzellik değil, aynı zamanda sosyal, kültürel zenginlik sunan, atalarımızdan aldığımız, çocuklarımıza bırakmak zorunda olduğumuz bir değer. Van Gölü'nden daha çok yararlanmış olacağız. Biz bu sahil yolunu yaptığımız zaman, 1100 dönüm rekreasyon alanımızda gerçekleştirdiğimiz zaman, ki şu anda çalışmalar da hızla devam ediyor. İnşallah sonbahar sonu itibariyle bitirmiş olacağız. Burası büyük bir kültürel, turistik merkez olacak, cazibe merkezi olacak. Çok harika bir yer olacak. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma, mühendisinden işçisine, ustasından teknisyenine, hepsine de canı gönülden teşekkür ediyorum. İşleri de çok sıkı şekilde takip ediyoruz. Bu rekreasyon alanlarında spor alanları, sosyal donatı alanları, bisiklet yolları, çocuk oyun grupları, yürüyüş alanları, kısacası insan olacak. Kısacası aileler geldikleri zaman eşiyle, çoluğuyla, çocuğuyla bir gün doya doya Van Gölü'nün güzelliklerinden yararlanmış olacak ve vakit geçirmiş olacak. Şu anda yaklaşık 10 kilometreyi bitirdik ama hedefimiz onu 16 kilometreye çıkarmak. Bu sahil yolunu Erciş yoluyla birleştirmeyi planlıyoruz. Aynı zamanda da şimdi bizim çevre yolumuz da yapılıyor. İki tane büyük yolumuz yapılmış oluyor. Bu alternatifte bir yol demek. Ama asıl bizim tabii hedefimiz Van Gölü'nün, bu gördüğümüz Van Gölü'nün güzelliğinden, zenginliğinden hemşerilerimizi, Vanlı hemşerilerimizi yararlandırmak. Sadece Vanlı hemşerilerimizi değil, çevre il ve ilçelerde yaşayan insanlar için de bir turistik turizm merkezi, bir cazibe merkezi haline getirmeyi planlıyoruz. Ayrıca bu gördüğünüz Van Kalesi'nin yanı, orada eski camilerimiz var. Şimdi onların da inşallah kısa zamanda Hüsrev Paşa'nın yanındaki Kızılca Minare Camii, Ulu Camii, yukarıdaki Süleyman Han Camii, 3 tane caminin de restorasyonunu gerçekleştireceğiz. Bu eski Van şehrinde ayağa kaldırma projemiz devam ediyor. Yani eski Van şehrini ayağa kaldırdık diyelim, canlandırdık. Bu sahil yolunu yaptık, rekreasyon alanını yaptık. Üçü birleştiği zaman turizm anlamında, kültür anlamında büyük ve güzel bir cazibe merkezi olacağını düşünüyorum ben. Şöyle, Turistlerin hayatlarını, yaşamlarını kolaylaştıracak çalışmalarımız var. Mesela yeni Kapadokya Üniversitesi'ne yaptırmıştık. Turizm master planını hazırladık. Bir plan ve program dahilinde yapılması gerekiyor. Yaklaşık bir 6 aylık bir çalışma yaptılar. Geçen hafta sunumlarını yaptılar. Daha çok turistin gelmesi için turistlerin hayatlarını ve yaşamlarının kolaylaştırılması lazım. Van zaten yüksek asaletli insanlarıyla, asil insanlarıyla ve şehir olarak sunduğu doğal, tarihi, kültürel zenginlikte bir cazibe merkezi. Biz bunları zaten sunduğumuz zaman turizm için büyük bir merkez olacağını düşünüyorum ben. Van'ın bu konuda önü de ufku da çok açık.